Sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Frenk üzümlerini topluyoruz. Hasatını yapıyoruz. Bir kısmı olmuş. Bunlar geçmeden toplayalım. Böyle salkım salkım çok güzeller. Hiç bozulmadan bu şekilde alabiliyorsun. Toplaması çok kolay. Boncuk gibi baksana şunun güzelliğine ya. Ay harika. İçinde küçük bir çekirdeği var. Birkaç tane var. Biraz mayhoş oluyor ama şöyle çok kırmızı olanlar çok güzel tadı var, lezzeti. İnsanı baymıyor da.
Evet, içleri falan hep dolu var. Çok var.
Bunun çoğaltması da kolay oluyor fidanının. Böyle. Hasatı kolay bunun.
Bir metre olunca boyu <laughs> herkes toplayabilir.
Zahmetli değil. Evet. Böyle alıp ağzına atacaksın. Direkt. Üzüm salkımı gibi ağzına çekeceksin. Böyle. Çok güzeller. Bunu şeyle karıştırıyorlar. Diğer
Gilaboruyla.
girabuluyla karıştırıyorlar. Girabuluyla bu çok farklı. O yenmiyor. Bu şekilde kızarsa dahi yenmiyor. Ona suya koyacaksın. Bekleteceksin. Bir ay sonra falan acısı geçiyor suyun içerisine.
Şu alttaki var.
Ondan sonra yiyeceksin. Turşu gibi kuruluyor. Bunu bu şekilde direkt yiyorsun. Pasta süslemesinde kullanıyorum ben bunu. Yaş pastalara çok güzel oluyor. Genelde bunu zaten onda kullanıyorlar. Reçel yapılabiliyor. Bunu bu şekilde derin dondurucuya koyacağım. Daha sonra çocuklar geldiği zaman onlar çok seviyorlar. Onlara veririm. Onlar yerler. Burada da var. Bunu gördün mü?
Evet, orası da güzelmiş.
Ay çok güzel ya. Ah! Böcek gelmiş içinden.
Bu aylarda oluyor işte. Haziran'ın sonuna doğru hasatı.
Hı. Yarım kilo topla.
Burada da var.
Daha çok var. Hepsini alma istersen. Olgunlarını al. Bir dahaki sefer bir daha toplanır.
Evet, şu arka tarafta kalan biraz daha kalabilir.
Evet.
Çok olmamış. Daha buralarda çok var. Şuraya baksana. Bu şekilde olacak işte, böyle sıralı sıralı boydan.
Evet.
Bunu başka yerlere de çoğaltalım. Saksılara çoğaltmıştık zaten. İçi dolu. Bunu bu şekilde koruman çok iyi oldu.
Evet.
Tavuklar dibine girip de.
Diplerini açmıyorlar.
Evet, çok güzel oldu. Yani bu 1 kilo gelir mi acaba?
Hı hı. 1 kilo.
Evet, çok güzel.